Ne oldu?
Bir şey oldu yok. İşte ifade verdik geldik. Daha karar çıkmadı ama Peder Bey mümkün değil çıkamaz. Sen ne yaptın?
Anamla konuştum İstanbul işini. Gitmeyin diye.
Sen ne diyorsun?
Nazar'ı ziyarete gittiğimde gördüm İstanbul'u. Aslında çok sevdim.
E gidiyoruz o zaman işte.
Mahkeme sonucunu beklemeyecek miyiz?
Hı.
Hı.
Nene ne yaptın sen Allah aşkına?
Ölseydi keşke.
Ne olacaktı? Hı? Yıllarca hapislerde mi çürüyecektin?
Zaten ömrün kısıtlı. Ha bugün ha yarın. Ne olmuş?
Böyle konuş nene. Böyle konuşmaya devam et. Bizi üzmeye devam et, tamam mı?
Hazan, artık fazla üstüne gitmesen ha? Hadi bir dışarı çıkalım biz, gel. Gel bir hava alalım haydi.
Hadi.
Nene, her şey yoluna girdi derken oldu mu şimdi bu?
Allah'tan halden anlayan bir savcı çıktı karşımıza.
Hala tam kurtulmuş değilsin.
Ne olacaksa olsun. Keşke ölseydi.
Ya Hazan. Hazan. E sakin ol da.
Keşke anlatmasaydınız derken böyle bir şeyden mi korktun?
Evet. Yani tam olarak böyle değil tabii ama. Ya tamam da. Neyse ne. En azından herif gebermedi. Buna da şükür.
Ceza verirler mi sence?
Yok. Sanma. Hazan.